Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz sabah karşı bir top açılımı yapmıştık. Saat 13'te kanalımızda yer almıştı. Peki kim, hangi toplar geldi? O videoyu izlemediysen spoiler olmaması için bu videoyu kapat ve o videoyu geç kardeşim. Ama öyle sana günde 2 tane video fazla, ben bu kadar zaman ayıramam diyorsan o zaman hemen şöyle e-futbol kısmına giriyorum. Burada standart kısımdan maç yapacağım. 1351 puana çıktım. Yaklaşık 150 puan kastım. Bu puan kasmanın taktik değişikliğiyle bir alakası olabilir. 4-2-4 taktiğiyle oynuyorum. Eğer 1000 like'ı geçersek bu taktiğin detaylarını ve nasıl oynamanız gerektiğini söyleyeceğim. Takım yönetimi diyorum, bu maçta kayıp yaşayabiliriz. Çünkü takım ruhumuz düştü 99'dan 83'e. Çünkü biliyorsunuz Alexandro'yu çıkardık. Sol bekte fullledik. Luyindama'yı çıkardık. 93 rating fullledik. Burada da Feghouli'miz var. Toplam 3 tane oyuncuyu fullledik ve bu şekilde oynayacağız. İnşallah bunlardan bizi yarı yolda bırakan olmaz. Çünkü üçü de C performans. Arkadaşlar inanılmaz bir beğeni patlaması yapmayı lütfen ihmal etmiyorsunuz. Ve şimdi maça çıkacağım. 4-2-4 taktiğiyle oynuyorum. Özellikle oyun, biliyorsunuz oyun dinamikleri kontrata inanılmaz destekleyen dinamikler. O yüzden 4-2-4'te eğer birazcık da defansı iyi yapabiliyorsanız hücumda çok büyük bir fark yaratıyorsunuz. Özellikle 3 stoper oynayan rakiplere karşı kanatlar inanılmaz boş oluyor. 4 defans oynayanlar için de yine 4'e 4 yani 1'e 1 kalıyorsunuz, haberiniz olsun. Hemen şöyle baktığımda Alexandro'da Feghouli'de düşüşte gelmiş. Problem yok, düşüşte de olsa oynatacağım. Rakip de 4-3-3 baktığımızda kadro kalitesi gerçekten iyi olan bir rakip. Arkadaşlar gerçekten zor bir maç ve bu maçta konsantre olup maçı kazanmak için elimden geleni yapacağım. 4-2-4 taktiği bu arada hemen şöyle söyleyeyim. Jorquera taktiği bu. Haberiniz olsun. Daha önce gelmişti. Yani yeni aldığım bir teknik direktör değil. Bir ara oynamıştım. Daha sonra siz 4-3-1-2 taktiğinin bug'lı olduğunu söylediğiniz için o taktiğe geçiş yaptım. 4-3-1-2 hala oyunun en iyi taktiği, kabul ediyorum. O konuda herhangi bir sıkıntı yok ve o taktikte Milesi ile oynuyorum. Ben birçok arkadaş kontra atak olması sıkıntı değil mi abi falan yazmış ama top çevirme daha iyi oluyormuş sanırım. Ben kontra ataktan bilmiyorum, bir zarar gelmedi bana. Şöyle hafif sesi de açıyorum. Şöyle. Haydi bismillah. Feghouli, Luyindama ve Alexandro'nun ilk maçlarında bakalım neler yapacağız. Çok merak ediyorum. İlk topu Luyindama ile kaptık. Şimdi Cruyff. Cruyff pasını verdi. Kanatta bir boşluk var. Mbappe aldı. Mbappe pas. Şimdi orada Feghouli. Feghouli o kadar da geri dönmemiştim ama olsun. Şimdi Robson. Robson pasını verdi. Orada Cruyff. İçeriye gol pozisyonu. Mbappe köşeye gol pozisyonu. Korner. Öncesinde evet bir faul yapıldı sanıyorum ki. Hakem o faulü es geçiyor. Harikasın hakem. Harikasın Efesos'un, Mariatos'un. Duran top değişikliği yapacağım. Duran topta Robson'u kullanacağım. Robson benim e-futbol paralarıyla aldığım bir oyuncu. Arkadaşlar gerçekten çok iyi kavisli şutları var ve ben çok memnunum. Şimdi döndük. Pasımızı verdik. Orada Robson olmadı.
Alexandro. Yine bizde top. Aldık. Şimdi döndüm. Verdim pasımı. İçeriye Feghouli. Gol pozisyonu olabilir. Tekrardan attı. Bir pas. Kaleci niye aptalca hareket yaptı bilmiyorum ama top dışarı çıkıyor. İlk dakikalarda etkiliyiz, baskılıyız ama bunu gole çeviremediğimiz için bunun hiçbir önemi yok bizim için şu anda. Alexandro vurdu. Şimdi pas geçmedi. Arnold. Arnold pas. Mount. Mount köşeyi çok iyi gördü. Basıyoruz. Ortayı tutalım. Ara top. Kaleci Peter Cech aldı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Uzun gönderdik. Şimdi orada Mbappe var. Şimdi Beckham çok iyi gördü. Baktı. Cruyff. Cruyff köşeye. Cruyff 1-0. Dakika 19. Cruyff. Önündeki boşluğu işte 4-2-4 taktiğinin en büyük yanı bu. Sol tarafta Mbappe boş olduğu için rakip Mbappe tarafından gideyim mi gitmeyeyim mi kararsız kaldı. Orta forvetlerde de R2 yapabilen, yani sağlam plase yapabilen adamlar olduğunda iyi işler oluyor. Mbappe yalnız gidiyor. Müdahaleyi yaptık. Wan-Bissaka. Şimdi Beckham. Beckham pasını verdi. Robson. Robson orada harikasın. Feghouli baktı. Feghouli arayı çok iyi Rummenigge. Gol pozisyonu. Pas vermesem de olur muydu Kylian Mbappe? Dakika 23 Kylian Mbappe. Devam ediyoruz. Yükselişe. Yükselişe emin adımlarla devam ediyoruz. 2-0 oldu. Kylian Mbappe 4-2-4 taktiği. Mount. Basıyoruz. Pres. Sonuç verdi. Beckham sakin. Hemen hemen. Oğlum kalk lan, Allah'ını seviyorsan. Kalk ya. Çeh gönderdi. Gönderdiği yerde şimdi Mbappe var. Ortaya çok iyi Robson. Attı pasına. Şimdi içeriye baktık. Verdik. Attı. Feghouli. Arayı çok iyi gördü. Cruyff köşeye. Son anda müdahale. İleride çok fazla çoğalıyoruz ama tabii ki rakip daha defansta bizi zorlayamadı ama gerçekten açık veriyor bu taktik. Attık. Beckham çok iyi gördü. Alexandro. Robson iyi top. Attı pasını. Şimdi Rummenigge. Ah, geçebilirdi. Van Dijk uzun bir top. Beckenbauer daha yakın indirdi. LUYİNDAMA. Pas Robson'a. Robson pasını verdi Beckham. Beckham kanatta bir boşluk var. Ortayı gördük. Şimdi Cruyff içeriye doğru. Gol pozisyonu olabilir. Attık. Şimdi Cruyff. Kaleci Peter Cech. Çok iyi başlamadık mı? İnşallah devamı gelir. Patrick Vieira. Eyvah. İşte bunlar çok kritik. Mbappe gidiyor. Mbappe çok iyi bir çalım ama. Oha.
Tersten penaltı oldu. Hani adam bize ceza sahası içinde. Yalnız çalım çok iyiydi. Bence böyle çalımlı oynamak çok daha tatlı oluyor. Bence en doğrusunu yaptı. Hemen şöyle aşağı doğru başlayacağım Peter Cech. Pasımı verdim, çok güzel. Kanatta büyük bir boşluk aldık. Şimdi Mbappe pas geçmedi. At oğlum. Harikasın. İçeriye gol pozisyonu. Cruyff. Cruyff. Köşeye doğru kaleci Peter Cech. İlk yarı bitiyor. İlk yarı 2-0 üstünlüğümüz var. Yeni transferler, yeni teknik direktör. Teknik direktörün detayı için 1000 like'ı devirmemiz lazım. Rakibimiz de güçlü geldi Batuhan. Ona da başarılar demeyi unuttuk. Başarılar dileyelim. Başarılar dilemedik diye ilk yarı kötü oynadı. Şimdi Cruyff. Cruyff pasını verdi. Mbappe. Mbappe ortayı gördü. Şimdi Rummenigge attı pasını. Şimdi içeride boşluk. Gol pozisyonu. İyi top. Feghouli olmadı. Attı pasını. Ah be yavrum be. Ah be yavrum be. Pres yapıyoruz. Eyvah. Mbappe. Adamın 101'lik Mbappe. Aha çok iyi gördüm. Çok iyi gördüm. Şimdi Feghouli baktı. Robson araya. Feghouli düşüşte geldiğin için senin Allah cezanı vermesin ya. Vitrin maçına çıkarıyoruz seni. İlk maçın arası. Al lan. Bomboş. Greenwood. Pas. Orada ikili sıkıştırma eğer geçerse büyük tehlike olabilir. Omzu koyuyoruz. Evet, top dışarı çıktı. Dakika 56. Oyun planı yapıyor. Biz de bir oyun planı yapacağız doğal olarak. Çünkü bizim de yorulan oyuncularımız olabilir. Hemen şöyle takım yönetimi diyelim. Feghouli ve Alexandro bizi yarı yolda bıraktılar. Ben Greenwood'u buraya çekeceğim ve Greenwood'un Feghouli benim için yeterliydi. Sağ açık oynayacak, evet. Onun dışında hemen şöyle bir kontrol edelim. Ansu Fati falan gerek yok başka bir oyuncu değişikliğine. Bu arada taktiğin ne kadar iyi olduğunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Sebebi şu, takım ruhumuz 80 küsürlerde. Yani bu takım ruhunu ben bu taktikte 99 yaparak oynuyorum. 99 yaptığınızda çok daha kaliteli ve akışkan bir oyun oynayabiliyorsunuz. Biliyorsunuz oyunda takım ruhu çok önemli. Şu anda biz birazcık eksik oynuyoruz takım ruhundan dolayı, haberiniz olsun. İlk maça çıkardığımız için Feghouli, Alexandro ve LUYİNDAMA takım ruhunu düşürüyor tabii ki de. David Beckham. Pası çok güzel. Mbappe şimdi 2'ye 1 yaparsa Alexandro bir tane top geçiremiyorsun ya. Kapattık. Uzun bir top. Atabileceği en iyi yere attı. Atabileceği en iyi yere attı. Çok güzel bir pastı. Şu dakikalarda yiyeceğimiz gol belki de bir comeback'e bile sebep olabilir. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Arnold. Orta, izin yok. Patrick Vieira ceza sahası dışında aldı. Dönecek geri. Bas. Ronaldinho'ya dikkat. Kaleci Peter Cech. Uzaklardan kolay kolay yiyen bir kaleci değil. Attık topu. LUYİNDAMA çok güzel gördü Beckham. Beckham pasını verdi şimdi orada. Alexandro. Harikasın be. Harikasın be. Kaç oğlum. Kaç oğlum. Ah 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 olmadı. Basıyoruz. Bas.
Şimdi ya niye geri kaçıyorsun ki Cruyff? Aha Cruyff, sana söylediklerim için, sana yaptıklarım için hiç affetmedim kendimi. Sancho. Sancho geçemedi. Attık pası Beckham. Beckham pasını verdi orada. Mbappe'ye gelmedi. Uzun bir top. Yapma LUYİNDAMA. Yapma LUYİNDAMA. Yapma LUYİNDAMA. Yapma LUYİNDAMA. İlle bizi verdik.
Kırılmış boğaz.
Şimdi Mbappe. Ara top. Cruyff döndü. Pas çok güzel. Gol pozisyon. Aman ya Rabbi. Peter Cech gönderdi. Orada sektirmemiz lazım. Wan-Bissaka. Çok güzelsin. Greenwood alamadı. Şimdi eyvah. Araya müdahaleyi de yaptık. Adamı kontrol edip verdik anasını satayım ya. Al süpersin. Şimdi verdik pasımızı. Orada büyük bir tehlike. Greenwood gidiyor. Greenwood gidiyor. Greenwood gidiyor. Bir daha gidiyor Greenwood. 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 Yükselişte bir Greenwood. Patara kütere Greenwood. 3-1. Muhteşemsin oğlum. O nasıl bir dribbling? O nasıl bir koşu? O nasıl? Onazi. Buradan da futbolcu Onazi'ye selamlarımızı gönderiyoruz. 3-1 oldu. İlk maçta LUYİNDAMA yakmaya çalıştı bizi ama olmadı. Verdik pasımızı. Şimdi Rummenigge attı pasını, çok güzelsin. Döndü. Pas çok güzel. Greenwood. Harika geçmedin mi? İçeriye baktık. Pasımızı verdik. Şimdi Cruyff vurdu kaleci. Korner mi? Korner. Arkadaşlar yine keyifli oynadığımızı düşünüyorum. Bence iyi oynadık. Ve inşallah takım ruhu 99 iken de bu taktiğin detaylarını göstereceğim. Dediğim gibi 1000 like'ı geçelim. Öyle bir taktiği gösteririz size. Şimdi Wan-Bissaka ortaladı. Gol pozisyonu. Öncesinde çalan bir düdük var ama. Evet, faul. Wan-Bissaka ya yapılan hareket faul. İçeriye doğru baktık. Şimdi çok dikkat edin. Bak şimdi izle. İzle. Sandro! Olmadı. Bu organizasyonları antrenmanlarda çalışıyoruz. Tesislerde çalışıp buraya geliyoruz karşınıza. Öyle habere güvere böyle olmuyor yani. Bunların hepsi çalışılmış şeyler. Şimdi baktık. Uzun gönderdi. Cruyff at. Cruyff yapma be yavrum be. Hadi be yavrum be. Artık maçta son anlar. LUYİNDAMA indirdi. Wan-Bissaka. Beckenbauer. Ve maçın son düdüğü çalıyor. Feghouli LUYİNDAMA, Alexandro. İlk maç. Maçı kazanmayı başarıyoruz. Bence gerçekten de hak ederek oynadığımızı düşünüyorum. Kardeşimizi tebrik ediyoruz. İyi güzel maçtı. 4-2-4 taktiği çok çok iyi. 1358 puana çıktık. İyi ki varsınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.